Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz burs etkinliği için geldik. Davet listesinde adım olacaktı.
Kimlik alabilir miyim?
Tabii ki. Buyurun. Alabilir miyim artık kimlik kartını? Adam bekliyor.
Tabii tabii. Ah, ah dişim. Dişim ağrıyor da ben ne yaptım bilmiyorum.
Eminim ağrıyordur Ada. Hadi bak adam bekliyor, içeridekiler bekliyor. Hadi biraz hızlı. Hadi.
Neden vermiyor ki kimliğimi? <laughs> Bu da benim kimliğimi.
Buyurun.
Bora doğru söz. Tamam. Hanımefendi?
Ee, hanımefendi benim asistanım. Listede adı yok. Sorun olmaz değil mi?
Ee, yok, sorun olmaz. Buyurun Bora Bey.
Teşekkürler, sağ olun. Adı. Kolay gelsin, hoşça kalın.
Teşekkürler, sağ olun.
Ah.
Ada, bak iyi bir yazar olmanın tek yolu insanları ve hikayelerini iyi görmektir. Sen zaten iyisin. Yani sen çok iyisin. Eminim ileride iyi bir yazar olacaksın. Ama ilk önce gözlem, gözlem ve gözlem. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anladım Bora Bey.
Bak. Şu gitar çalan çocuğa bak. Yalnızım ve gitarıma aşığım havalarında. Ama hedef kim? <laughs> Hedef güzel kız. Ya. Şurada yerde yatan siyahlı çocuğu görüyor musun gökyüzüne bakan? Hadi onu sen söyle.
Hmm, o da umurumda değilsiniz. Ben gizemli ve derinim havalarında. <laughs>
Aynen öyle. Peki yanında kitap okuyan kırmızılı?
Ee, o da o da entellikten yürüyor işte.
Aynen öyle. Bak, bak güzel kıza bak. Ortamın ilgi odağı olmanın keyfini yaşıyor. Sözsüz ve bin yıldır oynanan bir oyun bu. Hadi o zaman.
Nereye?
Takılmaca?
Takılmaca?
Evet. Hadi gel. Hadi.
Aa, gidiyor vallahi. Nereye? <laughs> Bora Bey.
Ee, arkadaşlar merhaba.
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 Rica etsem çalabilir miyim?
E, çalmasını biliyor musun?
Biliyorum ama senin kadar iyi değilim. Eyvallah, sağ ol. Hadi.
Hı.
Anlatamadım hislerimi, çabucak biten özlemimi. Yanımdayken her şey yolunda, ama bir boşluk var galiba. Ama bir boşluk var galiba. Bitmez tükenmez sandım, giden bir yolun sonunda. Olmazı olmaz yaptım, barındım. Bu hikaye bitmez tükenmez sandım, giden bir yolun sonunda. Olmazı olmaz yaptım, barındım. Bu hikaye. Söyleyemedim sözlerimi, aklımdan geçen düşlerimi. Yanımdayken her şey yolunda, ama bir boşluk var galiba. Ama bir boşluk var galiba. Bitmez tükenmez sandım, giden bir yolun sonunda. Olmazı olmaz yaptım, barındım. Bu hikaye bitmez tükenmez sandım, giden bir yolun sonunda. Olmazı olmaz yaptım, barındım. Bu hikaye, bu hikaye, bu hikaye.
Süpersin abi ya.
Ee, eyvallah, sağ ol. Rica ederim.
Çok güzel çalıyorsunuz. Ben de gitar öğrenmeyi çok istiyorum. Bir yerde ders falan veriyor musunuz acaba?
Ee,
Ben vereyim dersini. İster misin?
şöyle e, ben...
Yok yok, ben sana bir ders vereyim. Evet.
Ada.
<laughs> Bir saniye.
Ada hayır. Ada.
Ver lan şunu. Ver.
Ada. Ada diyorum. Ada yapma. Ad...
Bak bu ne?
Ne yap?
Bak bu gitar. Bu da senin taş kafan. Geçireyim mi kafana? Ha? İster misin? Çarpayım mı sana? Ee, ben de güzel çalıyorum. Dinlemek ister misin?
Efendim hocam. Evet hocam geldik biz, bahçedeyiz. Geldik biz. Ee, küçük amfi. Tam, tamam. Küçük amfi.
Tamam hocam. Tamam. Tamam. O zaman biz geliyoruz. Tamam hocam, hoşça kalın. Orada görüşürüz. Görüşürüz. Sağ olun. Ne oldu Ada? Ne oluyor?
Dişim ağrıyor.
Sen küçük amfinin yerini biliyor musun?
E, bilmiyorum.
Ada.
<laughs> Biliyorum.
Güzel. Ee, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
İki dakikada etkilediniz kızları. <laughs> Yok bir şey.
Kimleri? Ha, anladım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.